Evet, aslında bu videoyu birkaç gün önce çekecektim. Ama birazcık aksaklıklar oldu. O yüzden bugün çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte korkmamaya çalıştığımız güzel bir video çekeceğiz. Evet, çekeceğiz. Video çekeceğiz. Evet. Bugün birbirinden farklı oyun oynayacağız. Aslında 10 tane oyun oynayacaktım. Ama şöyle bir düşüneyim. Neden olmadı? Evet, elektrikler gitti. Yani çok bence makul bir bahane. O yüzden bugün sizlerle birlikte korkmamaya çalışacağız. İlk oyunumuzda direkt başlamak istiyorum. Evet. Neden? Çünkü çok yoruldum. Dünden beri çekmeye çalışıyorum. Tabii sen izlediğinde bunu dün olmayacak. Evet, ilk oyunumuz Tung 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 Sahur. Brain. Tung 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 Sahur. Evet, Tung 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 Sahur, bu kadar yani. Play diyor. Continue diyor. Play diyor, continue diyor. Play diyor, continue diyor. Play diyor, continue diyor. Play diyor, continue diyor. Ben playleyeceğim. Ayrıca kulaklığımı da takayım. Niye takmayayım ben? Salak mıyım ya? Kulaklığımızı takalım. Taktım. Oh yeah. Evet, şimdi güzel bir şekilde oyunumuzu oynayacağız. Hold to F to open your eyes. Evet, açalım. Gözlerimizi açmak için F'ye basılı tutuyoruz. Open your eyes. Ama oğlum sen kaç saattir ya... Ne oldu oğlum? Gözlerim bir açılmadı ya. Bu ne oğlum, yatağa bak ya. Bak korktum ya. Saat 3 olmuş. Sahur zamanı. Ama çok uykuluyum ya. Ve benim gözlerim yorgun. Geri uykuya döneceğim. Bak yapmayın şunu ya. Yapmayın. Abi sahura kalkın var ya, tung tung sizi alır. Böyle çop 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 yapar ya Allah. Bak geldi. Geldi. Abi bak, salak mısınız? Kapıya kim tıklatıyor ama evde kimse yok. Kimse yok ha? Öyle düşünüyorsun demek ha? Evde kimse yok öyle mi? O ne oluyor oğlum? Lan kalktım mı ben şimdi? Kapıya mı bakacağım? Neyle bakacağız? E mi? Tung tung abi. Abi ne bakıyorsun? What the fuck? Adam ses efektiyle geldi. İşte tung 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 sahur böyle sigma. Ne? Kafama vurdu. Şöyle pat pat. Neredeyim ben? Neredesin acaba? What's this? Burası ne? Harbi neresi oğlum? Backrooms'a mı düştüm ben? Bura nere oğlum?
Bura nere? CTRL Aa, hızlı koşma var oyunda. Bu ne? Burada bir şey var. Ne? Vaspada sok sok tung tung. Herhalde bu tung tung dilinde bir şey. Bilmiyorum. Orada bir şey mi var? Tung tung değil değil mi o? Bu masa var. Bu ne oğlum? Tabure. Ne diyor? Collect out sour foods, get to out of this place. Sahur malzemelerini toplayacağız. Burada taburemiz var. Nereden çıkacağım ben şimdi? O ne? Oradan da çıkışı var galiba. Dur koşayım oraya hızlı. Işık yanıp sönüyor. Bu ne? Yemek mi bu? Sahur food mu? Hı? Ne bu? Dönerillo kebabillo mu ne? <sighs> Tung Tung abi. Bir imza, bir tane imza verir misin? Bir imza almak istiyorum sadece. Abi, abi ama hızlı koş. Oğlum hızlı koşuyor lan. Kaç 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 kaç. Oğlum bu ne? Bu niye buralara tahta geldi? Ve bu adam niye bu kadar böyle koşuyor? Tung Tung abi. Abi vallahi bir daha kalkacağım. Yemin ederim var ya. Sürekli aa, bir tane daha yemek buldum. Bu ne? Bu da bir şey al işte ya. Ne sorguluyorsun Allah Allah. Yumurta, bunu da aldım. Bu ne? Balta. Bu. Aa, Tung Tung. Abi, abi dur. Abi dur. Abi dur. Lan al şunu, al şunu. Lan alamadım. Bu balta ne? Balta ne iş? Geliyor vallahi geliyor vallahi geliyor. Tung tung geliyor, kaçın. Buradaymış lan, dur bunu da alayım. Geliyor, sesi geliyor. Aa, altısını da topladım, tamam. Şimdi ne yapacağım? Oraya götüreceğim herhalde. Orası neresiydi ya? Geldi Tung Tung geldi. Hayır. Dur Tung Tung abi, vallahi kalkacağım. Billahi kalkacağım. Vallahi kalkacağım. Billahi kalkacağım. Bu kıt. Hala geliyor ya. Abi sende hiç şeref haysiyet yok mu? Ayıptır söylemesi bir yerlerime benziyor. Ya Tung Tung abi ya. Bir tane imza bile vermiyorsun. Sonra diyor niye tralleliyor trallala.
Bakın fullenmiş mi? Fullenmek üzere. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Çünkü tung tung bizim içimizden geçmiyor. Tamam, fullenmiş. Aldım. Tung tung. Tung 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 sahur. YouTube'da çok görüyorum ya bunları. Bir de trallala trallala. Bir de neydi o? Bombardino Crocodilo. Bir de ne vardı? Lirili larila pır pır patapin. Bunları hızlıca kır. Tamam, koşmaya başla. Da yakalanırsam bu eleman beni. Ya tung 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 sahur biliyorsunuz çok sıkıntı bir eleman. Bak, hızlı koşma zamanı gelmiş. Stamina'yı yarıdan fazlasını kullanıp hızlıca gidiyorum. Bu sayede beni öldüremiyor. Şimdi buradan biraz daha seri geçeceğim. Mesela burası neresi? Buraya geçelim. Burada fake atma ihtimalimiz daha yüksektir. 4 tane mi toplamışım? 4 tane toplamışım. Şimdi o tung tung buraya gelecek. Ben ona bir çalım atacağım arkadaşlar. Bakın izleyin. Hadi. Gelsene. Heh, geldi, bakın geldi. Şimdi arkadaşlar bakın, bu tung tung'a nasıl çalım atacağınızı size öğretiyorum. Şimdi bu tung tung bildiğiniz gibi sıkıntı bir eleman. Buna çalım atmak zor bir şeydir tabi. Burada bekleyeceğiz şimdi. Gelsin. Bak gördüğünüz gibi geliyor. Şimdi bu adam böyle gelirken şuradan basıyoruz. Galiba hayatımın en büyük hatasını yaptım. Çalımlamaya çalışmak büyük bir aptallıktı. Bu adam şimdi beni alsa burada yatırsa, münasip şeyler yapsa ben ne yapacağım? Hızlıca gidiyorum. Koşuyorum. Sahurdan kaçıyorum. Şimdi burada bir şey var mı? Burada da bir şey var. Bunu al. Geldi. Evet, bir dahaki oyunumuz My Dear Sheep. Benim sevgili koyunum ya da koyunlarım. Artık neyse hiç bilmiyorum. Sorgulamadan ITCIO'daki bu çılgın oyuna geçiyorum. Start dedim.
Başladı mı şimdi? Ha, başlamış. Bu galiba Türk yapımı bir oyun. Bu kim? Jahrein abi. Bu sen misin? Değil. Benziyor lan. Burada Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Allah'ın adıyla başlarım demek. Anladığım kadarıyla Mardin yöresinden bir şey herhalde. Çünkü Türk oyunu. Şimdi ne diyor? Sağ üstte feed all once yazıyor. Once ne demek? Once. On, once. Bununla besleyeceğim. Nasıl alacağım? E ile. E ile aldım. Me. Böyle yapıyorlar arkadaşlar ya. Yanlış anlamayın. Bu ne oğlum? Sese bak. Bir tane daha alabiliyor muyum? Bir tane daha alamam. Shift var mı? Shift mi var? Me. Hepsini besleyelim. Sen de. Tamam. Sleep diyor. Bu kadar mı? Bu nasıl oyun abi ya? Tamam, çok şey yapma. Uyuyalım. Uyuyoruz. Niye atmosfer bir anda değişti? Arkama dönmeyi bayağı korktuğumu söyleyebilirim. Bu ne? God damn. Bu ne? Aa, en sevdiğim bu yemek yerken boğazına takılmış galiba. Bunları da, bu da çimen yerken ısırgan otu yemiş herhalde. Bu ne ya? Buna ne olduğunu ben de bilmiyorum. Burada kan izi var. Bu kan izi benim evimden mi başlıyor? Hasigome. Burada kan izleri var. Bu kan izleri böyle. Dur bir lan, belki ben de ölüyümdür. Bir ses geliyor lan. Bu kan izini takip etmeye devam edelim. O ne? Go. Yemiş ya. Abi yemiş ya. Go home diyor. Go home gidiyorum. Türk yok. Bu bayağı iyi aslında. Ben bu korku oyunlarını sevmeye başladım. Ben normalde korku oyunlarından nefret ederim.
Bir ses geliyor lan. Nereden geliyor? Buradan mı geliyor ses? Ses nereden geliyor? Bu arka tarafta değil değil mi? Orospu. Pardon arkadaşlar, küfür ettim. Pardon, kusura bakmayın. Üçüncü gün. Üçüncü gün ne? Ha. Oğlum oyuna ne oldu? Bu ne? Bıçağı mı alayım? Aldım. Tamam abi de. Oğlum oyuna ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Korktum lan, vallahi korktum. Ben zaten imana gelmiştim. Bir daha imana getirdi benim. Oğlum oyuna ne oldu? Sen ne yaptın benim oyunuma? Al. Ben de mi yiyeyim? Teşekkür ederim abicim, yiyeyim. Ve beraber güzelce yemek yiyoruz. Mustafa Yürekli. Must yazmış bir de oraya. Must. Must. Must Yürekli. Gördüğünüz gibi bu dil diyor, İngiliz diyor. Ama oyun Türkçe. Ben bunu gene de Türkçe yapacağım. Bu oyundan korkuyorum. Ben bunu normalde çekecektim. Ama biraz korktum. Okuldan dönerken beni takip eden garip bir yer. Dur bir dakika, ben bu oyunu oynamamışım. Ne olacak? Ne oluyor oğlum? Onunu. Evet, seni görebiliyorum. Nasıl durdurdum? Ben bu canavarı tekme tokat döveceğim. Görüyorum. Görüyorum lan. Tekme tokat döveceğim.